Değerli arkadaşlar, bugün sizlere Hollandaca langskomen fiilini göstereceğim. Langskomen Hollandaca bir fiildir ve gelmek veya uğramak anlamına gelir. Langskomen, gelmek ya da uğramak. Ik kom je langs. Ik, ben demek, kom, komen fiilinden gelmek, je sana, langs sana uğrayacağım anlamını veriyor kom fiiline. Bundan dolayı ik kom je langs yani langskomen uğramak, sana uğrayacağım ya da sana uğruyorum. Kom je me langs, kom je me langs, kom je me langs. Bana uğrayacak mısın? Bana uğruyor musun? Burada her ne kadar şimdiki zaman anlamı verse de, yani devam eden şimdiki zaman anlamı verse de uğramak, gelmek, bunlar gelecek zamana yakın olduğu için, yani bir eylem şu an yapılacak olduğu için uğruyor musun ya da uğrayacak mısın anlamını veriyor. Nee, ik kom je niet langs. Nee, ik kom je niet langs. Hayır, sana uğramıyorum. Hayır, sana uğramayacağım da diyebilirsiniz. Aslında tam olarak gelecek zamanda ik zal je niet langskomen'dır. Ama biz burada ik kom je niet langs, sana uğramıyorum anlamını verdirebiliriz. Ja, ik kom je langs. Ja, ik kom je langs. Evet, sana uğruyorum. Ya da sana uğrarım. Üç zamanda iç içe arkadaşlar. Ama siz mana olarak demek istediğiniz şeyin şu anda mevcut zaman içerisindeki yakın gelecek zaman olduğunu bilin. Ik wil je langskomen. Sana uğramak istiyorum. Ik wil je langskomen. Sana uğramak istiyorum. Will'ın istemek fiilidir arkadaşlar Hollandaca'da. Will de öznenin birinci tekil şahsına göre olduğu için ik wil je langskomen, sana uğramak istiyorum demek. Bunun soru hali ise arkadaşlar wil je me langskomen? Wil je me langskomen? Bana uğramak ister misin? Bana başvuracak mısın? Geçerken bir uğrayacak mısın? Gibi bana uğramak ister misin? Nee, ik wil je niet langskomen. Hayır, ben sana uğramak, sana başvurmak, yol üzerinden geçerken sana uğramak istemiyorum. Nee, ik wil je niet langskomen. Hemen diğer örneğe geçelim. Ja, ik wil je langskomen. Soru cevap halinde gidiyoruz arkadaşlar. Yani önce soruyu soruyoruz, sonra cevabı ya veya ne ile veriyoruz. Ya ile verdiğimizde cümleyi uzun halde açıklıyoruz. Ne ile verdiğimizde ise hayır, değil anlamına getiren olumsuzluk anlamı veriyoruz.
Waarom kom je me langs? Bakın arkadaşlar, scheidbaar werkwoord olarak yani ayrılabilen bir fiil olarak karşımıza çıktı. Langskomen, kom langs oldu. Waarom kom je me langs? Neden bana uğruyorsun? Ya da neden bana uğrayacaksın gibi de düşünebilirsiniz. Omdat ik je gemist heb. Om dendandır arkadaşlar. Dat, o, şu, bu. Yani omdat, ondan. Yani çünkü. Ik, ben, je, sana, gemist, özledim. Hep özleme sahibi oldum. Yani omdat ik je gemist heb. Çünkü seni özledim. Daarom ik wil je langskomen. Bundan dolayı da sana uğramak istiyorum. Want ik heb je gemist. Ya da çünkü anlamını getiren diğer bir bağlaç olan want, omdat ikisi de aynı anlamdadır. Çünkü seni özledim. Tek fark ise arkadaşlar öznemiz yer değiştiriyor. Wanneer wilt u me langskomen? Wanneer, wanneer, ne zaman? Wilt u istersin me beni bana langskomen uğramak. Bana ne zaman uğramak istersiniz? Neden istersiniz oldu? Ü saygı ifadesi olduğu için. Ik wil graag langskomen om je nieuwe huis te zien. Ik wil graag langskomen om je nieuwe huis te zien. Yeni evini görmek için sana uğramak istiyorum. Hollandaca Öğreniyorum adlı YouTube kanalımızın ders videosunda bugün sizlere langskomen fiilini sunuyorum. We moeten een cadeautje kopen voordat we langskomen voor het verjaardagsfeestje. Bir hediye almak zorundayız. Niçin? Verjaardagsfeestje. Doğum günü kutlaması için. Yani doğum günü partisi için sana uğramadan önce bir hediye almalıyız. Voordat we langskomen voor het. Voordat öncesinde demek arkadaşlar. Buradaki bağlacı da gözden kaçırmayalım. Diğer örneğe bakalım. Mijn vriendin komt vanavond langs. Gördüğünüz gibi langskomen komt langs olmuş. Dus ik moet het huis opruimen. Opruimen, toparlamak, temizlemek, düzenlemek. Langskomen uğramak. Dus yani bundan dolayı Ik moet yapmalıyım. Het huis, bu evi ya da evi. Yani tam Türkçe tercümeye getirirsek kız arkadaşım vriendin demektir. Kız arkadaşım bu akşam uğrayacak. Bu yüzden bundan dolayı evi temizlemem gerekiyor, toparlamam gerekiyor. Örnek cümlemize biraz göz atmak için bazen durmak gerekiyor. We willen graag isteriz, talep ederiz. Langskomen ziyaret etmek isteriz. Om je nieuwe baby te feliciteren. Senin yeni bebeğini, doğmuş olan bebeğinin kutlamak için sana ziyaret etmek isteriz, istiyoruz. Mümkünse gelebilir miyiz anlamını veriyor. We willen graag langskomen om je nieuwe baby te feliciteren. Yeni bebeğini tebrik etmek için uğramak istiyoruz. Zullen we vanavond langskomen voor een kopje koffie? Zullen we vanavond langskomen? Bu akşam ziyaretine gelelim mi? For een kopje koffie, bir fincan kahve içmeye ziyaretine gelelim mi? Uğrayalım mı sana? Uğrayacak mıyız? Zullen we vanavond langskomen voor een kopje koffie? Bu akşam bir fincan kahve için uğrayabilir miyiz? Dedik. Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, bugünkü ders videomuzdaki langskomen fiilini birlikte ele aldık. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Tot volgende keer.